Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızı öncelikli olarak bir defa her bilgimizi pekiştirmek maksadıyla ve parça hakkında detaylı bilgi edinmek maksadıyla, daha doğrusu ana fikri hakkında bilgi edinmek maksadıyla bir defa açıklaması olarak okuyalım. Dowry and Bride Price. The economics of marriage has changed over time. In the past, families arranged marriages and there was always some money or goods involved. The bride was expected to bring a dowry, i.e., a payment by the bride's family to the bridegroom's for marrying their daughter, of money, jewelry, animals, or something of large value to the marriage. The dowry was often used by the receiving family for business purposes, family members' education, or for the husband's sisters. Throughout history, the dowry has been used in many civilizations for different purposes. For example, in ancient Rome, the dowry was a means of sharing the cost of starting a new family. In India, dowry was given as compensation to the groom's parents for the amount they spent in educating and upbringing their son. In China, wealthy parents gave some real estate or a couple of servant girls to the husband to guarantee their child a pleasant and comfortable life. Forms of dowry were common in Europe until the 19th century, but it declined and eventually disappeared with modernization. In other cultures, the family of the groom or the culture or the groom himself had to pay a bride price or a marriage payment to the bride's family for the right to marry their daughter. Another form was bride wealth, which was the property given by the groom's family to the bride's family to compensate the loss of their daughter's services. In some cultures, dowries and bride prices are still demanded. For example, in southern Sudan, the groom must give 20 to 40 cattle as a bride price. In both cases, the financial transaction takes place between the groom or his family and the bride's family. The bride has no part in this transaction and often no choice in the marriage decision. It is the bride's family who has the final word. Evet arkadaşlar, burada açıklaması olarak bir defa okumayı sonlandırdık. Bizim daha önce öğrenmiş olduğumuz bilgilerle bu parçadan ne kadar anladığımızı hissettik arkadaşlar. Şimdi bir sonraki bölümde bir sonraki bölüme hazırlık yapmış olduk. Neleri bilmemiz gerekiyor, neleri araştırmamız gerekiyor, neleri daha iyi dikkatle öğrenirsek bu parçayı tamamıyla anlamış oluruz. Bu eksiklerimizi de görmüş olduk arkadaşlar. Böylece bir ön hazırlık gibi oldu bu okuma. Evet, şimdi parçamızın diğer bölümüne geçelim.
Şimdi de arkadaşlar parçamızı kelime, gramer ve anlam açısından detaylı olarak anlatmaya çalışalım. Dowry and bride price. Dowry çeyiz demek arkadaşlar. Bride price da çeyiz başlık parası. The economics of marriage has changed over time. Evliliğin ekonomisi zaman içerisinde değişti. Burada over time zaman içerisinde demektir. In the past, families arranged marriages. Geçmişte aileler evlilikler düzenlerdi, organize ederdi. Arranged burada düzenlemek, organize etmek demektir. And there was always some money or goods involved. Ve her zaman biraz para veya eşyalar içerirdi diyor. Burada involved içermek, dahil olmak demektir. Goods eşyalar demektir. The bride was expected to bring a dowry, i.e. a payment by the bride's family to the bridegrooms for marrying their daughter, or money, jewelry, animals or something of large value to the marriage. Burada gelin bir çeyiz getirilmesi beklenirdi, umulurdu. Be expected bir şeyi ummak demektir arkadaşlar. Bride da burada gelin demek. I.e. yani diyor. Burada bir parantez içerisinde açıklama getiriyor. A payment by the bride's family to the bridegrooms for marrying their daughter. Yani kızlarını evlendirmek için erkek evine kadının, gelinin ailesi tarafından bir ödeme şeklinde düşünülür diyor bu dowry. Bir para verilir diyor. Sonra of money diyor. Sonra jewelry, mücevher verilebilir diyor. Animals, hayvanlar verilebilir. Veya yüksek değerde aileye, evliliğe katkı olması açısından yüksek değerde bir şeyler verilirdi diyor. The dowry was often used by the receiving family for business purposes, family members' education, or for the husband's sisters. Çeyiz sıklıkla alan aile tarafından iş amaçlı kullanıldı. Burada business iş demektir. Purpose da amaç demektir. İş amaçlı kullanılmaktadır. Kullanılmaktaydı. Ve family members education, ailenin bir üyelerinin eğitimi için kullanılırdı. Burada members çoğulun sahiplik edatı, sahipliğini elde etmek için arkadaşlar apostrofu S takısından sonra getiriyoruz. Members burada aile üyelerinin nin anlamı katıyor. Aile üyelerinin eğitimi için kullanılırdı. Or for the husband's sisters veya kocanın kız kardeşleri için kullanılırdı.
Throughout history, the dowry has been used in many civilizations for different purposes. Tarih boyunca çeyiz birçok toplumda, birçok medeniyette farklı amaçlar için kullanılmaktaydı, kullanılmaktadır diyor. For example, in ancient Rome, the dowry was a means of sharing the cost of starting a new family. Örneğin eski Roma'da çeyiz bir yöntem olarak kullanılırdı. A means burada bir yöntem demektir. Neyin yöntemi? Sharing the cost of starting a new family. Yani yeni bir aile başlamanın bedelinin, the cost burada bedel demektir. Bedelini paylaşma yöntemi olarak kullanılırdı diyor. In India, dowry was given as compensation to the groom's parents for the amount they spent in educating and upbringing their son. India'da yani Hindistan'da çeyiz bir telafi veya bir tazminat olarak verilirdi diyor. Compensation burada telafi, tazminat, bir şeyi karşılama anlamında kullanılıyor. Ne için? To the groom's parents, damadın ailesine vermek için kullanılırdı diyor. Maksadı neymiş? For the amount they spent in educating. Yani çocuklarını yetiştirme ve onları eğitmelerinin bedeli. Burada amount bedel demektir. Bedeli için damadın ailesine verilen bir telafi, bir tazminat parası gibi düşünülebilir. In China, wealthy parents gave some real estate or a couple of servant girls to the husband to guarantee their child a pleasant and comfortable life. Çin'de varlıklı aileler, wealthy varlıklı, zengin demektir. Varlıklı aileler bazı mülk verirlerdi ve birkaç hizmetçi kız verirlerdi kocaya. Ne için? To guarantee their child. Çocuklarını garanti etmek için. Ne kapsamda? A pleasant and a comfortable life. Bir mutlu ve rahat, huzurlu bir hayat için bu şeyleri verirlermiş. Hem real estate hem de servant girls'ler verirlermiş. Forms of dowry were common in Europe until the 19th century. Yani çeyizin düzenlemesi, çeyizin şekilleri Avrupa'da da 19. Yüzyıla kadar yaygındı diyor. Burada common yaygın anlamında kullanılıyor. But it declined and eventually disappeared with modernization. Fakat it declined azaldı demektir arkadaşlar. Decline azalmak demektir. Ve sonunda, sonuç, eventually sonunda demektir. Disappeared ortadan kayboldu. With modernization, modernizasyonla birlikte, medeniyetle birlikte ortadan kayboldu diyor.
In other cultures, the family of the groom or the groom himself had to pay a bride price or a marriage payment to the bride's family for the right to marry their daughter. Diğer kültürlerde ise damadın ailesi veya damadın kendisi bir başlık parası ödemek zorundaydı. Bride price başlık parası demekti arkadaşlar. Veya bir evlilik parası ödemesi yapmak zorundaydı. Kime? To the bride's family. Yani gelinin ailesine. Ne için? For the right to marry their daughter. Kızlarını evlendirme hakkı için. Bu bedeli verirlermiş arkadaşlar. Another form was bride wealth, which was the property given by the groom's family to the bride's family to compensate the loss of their daughter's services. Diğer başka bir formu ise bride wealth. Gene başlık parası demektir arkadaşlar. Başlık parasıdır. Bu da bir varlık vermek demektir. Property bir sahiplik, bir şeyin, bir mal demektir arkadaşlar. Bir mal vermektir. Ne demek bu? Yani burada bride wealth bir malı kastediyor. Given by the groom's family, yani damadın ailesi tarafından bride's family'ye verilen, gelinin ailesine verilen ne için? To compensate the loss of their daughter's services. Yani kızlarının hizmetlerinin kaybını telafi etmek için, tazmin etmek için verilen, gelinin ailesine verilen bir paradır veya varlıktır. In some cultures, dowries and bride prices are still demanded. Bazı kültürlerde hala çeyizler ve başlık paraları talep edilmektedir. Hala, still, hala demektir. Demand, talep etmek demektir. For example, in Southern Sudan, the groom must give 20 to 40 cattle as a bride price. Mesela Güney Sudan'da damat 20 ile 40 kadar büyükbaş hayvan vermeli. Ne için? Başlık parası olarak. In both cases, the financial transaction takes place between the groom or his family and the bride's family. İki durumda da bu maddi alışveriş, transaction alışveriş demektir arkadaşlar. Mali alışveriş yer almaktadır. Takes place, take place yer almak demektir. Kimle? Between the groom, damat ile ve onun ailesiyle gelinin ailesi arasında bu alışveriş yer almaktaymış arkadaşlar. The bride has no part in this transaction. Yani gelin bu alışverişte hiç bir tarafta değildir diyor.
And often no choice in the marriage decision. Veya gelin sıklıkla hiç seçeneği yoktur diyor bu evlilik kararında. It is the bride's family who has the final word. Son sözü söyleyen kimmiş arkadaşlar? Gelinin ailesidir diyor. Evet arkadaşlar, burada parçamızı detaylı olarak anlatmaya çalıştık. Burada anlamadığınız bölümler varsa hala tekrar bu parçayı incelemeniz faydalı olacaktır arkadaşlar. Bu bölümü tekrar dinlemeniz faydalı olacaktır. Çünkü biraz daha kolay bir parçayı üzerinde çalışmak arkadaşlar bilgilerinizi arttırma açısından sizlere daha kolaylık sağlayacaktır. Ve aynı zamanda tekrarlar da sizin bilgi hazinenizi geliştirecektir. Şimdi parçamızı bir defa açıklamasız olarak okuyalım. Dowry and bride price. The economics of marriage has changed over time. In the past, families arranged marriages and there was always some money or goods involved. The bride was expected to bring a dowry, that is, a payment by the bride's family to the bridegroom's for marrying their daughter, of money, jewelry, animals, or something of large value to the marriage. The dowry was often used by the receiving family for business purposes, family members' education, or for the husband's sisters. Throughout history, the dowry has been used in many civilizations for different purposes. For example, in ancient Rome, the dowry was a means of sharing the cost of starting a new family. In India, dowry was given as compensation to the groom's parents for the amount they spent in educating and upbringing their son. In China, wealthy parents gave some real estate or a couple of servant girls to the husband to guarantee their child a pleasant and comfortable life. Forms of dowry were common in Europe until the 19th century, but it declined and eventually disappeared with modernization. In other cultures, the family of the groom or the groom himself had to pay a bride price or a marriage payment to the bride's family for the right to marry their daughter. Another form was bride wealth, which was the property given by the groom's family to the bride's family to compensate the loss of their daughter's services. Evet arkadaşlar, burada parçamızı detaylı olarak açıklama sonrasında da açıklamasız olarak okumalarla iyice analiz etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Parçamızı daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Hala tereddüt ettiğiniz bölümler varsa mutlaka parçayı tekrar baştan alıp tekrar bu sırada böyle devam etmeniz faydalı olacaktır. Çünkü çalışılmış bir parça üzerinde tekrar tekrar yapmak arkadaşlar Sizin bilgilerinizi pekiştirmenize çok faydası olacaktır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.